Çalışma yap.
Valla hemşerim, şimdi ben kendim çeşme suyu içmiyorum. Niye içmiyorum? Koktuğundan dolayı, böyle değişik bir koku olduğundan dolayı biz gidiyoruz. Normal çeşme suyu değil, doğal su doldurup geliyoruz. Mesela amcam çeşmesinin oradan. Çünkü Karaman'a gelen sularda bir acayip bir koku. Suyu içemiyoruz yani. Petrol kokusu veyahut da böyle laylon kokusu, daha değişik bir koku yani. Ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Bizim bildiğimiz bu. En kötü şartta 30-35 kilometre. Sartavl'ın bu yandan. Amcam çeşmesinin oradan doldurup geliyorum yani. Bazen Yeniköy'ün oradan, bazen Laylon'un oradan, bazen de Sartavl'ın oradan doldurup geliyorum yani. Burada içme imkanımız olmuyor yani çeşme suyunu.
İl Sağlık Müdürlüğü'nün bu açıklaması sonrası ne düşünüyorsunuz? Kullanılmaması gerektiğini söylediler.
Valla bakılmasını isterim. O kadar milletin yani, tamam bizim imkanımız var, biz gidip geliyoruz ama imkan olmayan için sıkıntılı yani.
Ya evlerde mutlaka kullanıyor. Kullanmaz olur mu? Karaman suyu doğal su kullanıyoruz evde mutlaka. Ama dediğiniz gibi bazı haberlerde, kanallarda, telefonda baktığımıza göre bayağı bir sorunlu çıkıyor şu günlerde su. Niye böyle bilmiyorum. Düzeltilmesini mümkün olduğu kadar rica ediyoruz bir an önce. İnsanların mağdur olmaması için gerekiyorsa, ne gerekiyorsa onu yapılmasını mutlaka istiyoruz. Ya mutlaka gerekli merciler bunu ne gerekiyorsa onu yapacaklarına eminim. Onun için güveniyoruz gerekli mercilere. Vatandaşın mağdur olmaması gerektiğine inanıyorum yani. Ben ve eşim aynı şekilde söylüyorlar. Bir mazot ve benzin böyle bir şeyler koktuğunu, acayip bir şeylerin koku olduğunu söylüyorlar. Yaşadık biz yani. Bu kokuların geldiğini fark ettik aslında yani.